Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Kimle? Tabii ki hem iç sesim hem dış sesimle. Bugünkü konumuz nedir?
Cheat.
Cheat. En sevdiğim diyet bozma konuları. Hem diyetler hem bozmalar. Şahane güzel bir konu. Siz diyet bozuyor musunuz arkadaşlar bu arada? Bozuyorsanız ne sıklıkla yapıyorsunuz? Cheat day mi yapıyorsunuz? Meal mi yapıyorsunuz? Bunları bir aşağıda yorumlarda buluşalım, bir konuşalım dilerseniz. Biz de en azından kendi tecrübelerimizi, kendi bildiklerimizi aktaralım size. Bakalım cheat deyince tabii kim geldi? Köpeğim geldi ama şu anda kameraya gözükmek istemiyor. Bayılır cheat yapmaya. O zaman yavaş yavaş başlayalım mı?
Başlayalım hocam.
Let's move.
Bir sürü sorumuz var bugün size, sevdiğiniz bir konu olduğu için.
Hadi bakalım. Şahane, bayılırım.
Bizim de çok sevdiğimiz bir konu. <laughs> Hocam, cheat nedir?
Cheat nedir? Cheat diyet bozmaktır. Diyetini belli bir süre yaptıktan sonra ne yaparsın? Mental veya fiziksel olarak tıkanma yaşadığın noktada böyle minik bir öğün, iki öğün ya da full day artık bir şekilde bozarsın. Normal beslenmenin dışında yüksek kalorili, yine yüksek proteinli yapacağın bir kaçamak öğün veya kaçamak gün olabilir. Bu tamamen senin formunla alakalı bir şeydir. Diyet bozmak. Bozuyor musunuz arkadaşlar bu arada? Ne sıklıkla bozuyorsunuz? Bunu da yazın.
Peki cheat day mi, cheat meal mı yapmalıyız? Yani cheat meal aslında öğün olan, değil mi?
Güzel soru. Evet. Aynen.
Cheat day de bütün bir gün.
Bütün bir gün. Evet.
Yemek, patlamak, çatlamak.
Çatlayana kadar. Geçen de yaptığımız gibi. Mide spazmı geçirdim bu arada geçen de.
Evet hocam.
Cheat day yaptım. Cheat meal daha mantıklı geliyor bana. Tek öğün. Artık en azından daha mantıklı geliyor. Çünkü o yemek kilidi açıldıktan sonra çılgınlar gibi yiyorsunuz ve bu aslında çok iyi değil. Yani bu kadar belin varken akşam bir anda bu kadar belin olabilir. Çok sağlıklı gelmiyor bana. Yani sağlıktan ziyade formunu çok bozuyor. Ama yapılabilir mi? İkisi de yapılır. Ben artık meal taraftarıyım. Hatta ben yarış sürecindeyim. Zaten o koçum vermişti. Ama bu süreçte bir daha asla cheat yapmayacağım. Hani ne day ne meal asla yok. Asla. Ben pirinçten devam. Pirincimi fazla ver hocam. Ben onunla devam edeyim.
Peki nasıl karar vereceğiz? Mesela ne zaman doğru zaman cheat yapmak için? Atıyorum 3 gün diyet yaptık. Hocam hemen bir hamburger patlatabilir miyiz?
Oo, tabii şahane.
<laughs>
2 gün diyet yaptım. 3 gün diyet yaptım. Yani açıkçası şöyle bir ortalama. Ya bunun belli bir süresi, yani 20-30 günlük bir süresi var aslında. Bu 20-30 günlük bir süreyi düzgün bir şekilde diyetle beraber diyetini full katı bir şekilde yapıp devam ettirirsen bence belli bir forma gelmiş olacaksın zaten. Bu belli başlı forma geldikten sonra zaten vücudun otomatik olarak zaten sana söyleyecek. Diyecek ki artık beni boz kardeş. Kardeş beni boz. Ben dayanamıyorum artık diyecek. Ve o sırada zaten artık sen böyle kıyı kıyı böyle cheat planı yapmaya başlarsın yani. Day mi yapacaksın, meal mi yapacaksın? Bu tamamen senin formunla alakalı aslında. Ha, En temiz süre yine de %20, yani %20 yağ oranlarındayken zaten kesinlikle yapmayın da o ayrı da. Hani düşük yağ oranına indiğiniz zaman uzun süre 20 gün 30 günlük bir diyet veya daha zorla 40 günlük bir diyet yaptığın zaman bundan sonra yine söylediğim gibi cheat'i yapabilirsin. Diyetini bozabilirsin. Çok da mantıklı ama 3 gün diyet yaptım. Yok 5 gün diyet yaptım. Hadi pazardan pazara diyet bozayım. Ya ben çok böyle bunun taraftarı değilim açıkçası. Çünkü genel işleyişi biraz bozan bir durum bu. Buna biraz daha dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yani diyetinizi uzun tutun. Day ya da meal, ona göre ona da siz karar verirsiniz. Yine yağ oranınıza vesaire vesaire.
Yani mesela bir hafta diyet yaptık, hafta sonu gittik, o pizzalar, börekler, o bizi geri atıyor aslında.
Ya tabii ki başlangıç noktasına geri atmasa bile ilerlemeni kesinlikle baltalıyor. Yani bir hafta 10 gün seni geri atıyor. O bizim işte en son yaptığımız cheat day'de. Yani ben şu anda yarış formumda hazırdım ama maalesef beni bir 10-15 gün geri attı. Yani bu da ciddi bir rakam aslında. Geriye atmaması için belli bir orana kadar indirmen gerekiyor dediğim gibi yağ oranını. Ama o bile yaptığın cheat'e göre değişir. Yani D'de bizim yaptığımız gibi yaparsanız, ki video izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. Yaparsanız o zaman gerçekten bozabiliyor formunuzu. Ama yani hani belki küçük bir öğün ama ben gene taraftar değilim. Yapmamanızı öneririm. Bir en azından bir 20 gün diyetinizi en azından bir 20 gün kesinlikle yapın. Sonrası zaten bir şekilde tıkır tıkır bozmadan da götürecek. Ama sen 3 gün diyet yaptın, yedin. Hadi bir tane yemişken bir tane daha yiyeyim de diyeceksin. Ne olmayacak falan, anladın? Yani o yüzden çok fazla gerek yok bence. 20 gün bence başlangıç seviyesi için mental olarak ve fiziki olarak seni çok rahatlatacaktır.
Peki hocam, bu 20. güne geldik diyelim.
Aha.
Ne yiyeceğiz cheat'te?
Bu kişinin kendi tercihiyle alakalı bir şey tamamen.
Ama bir sınırı olmalı mı? Atıyorum çok proteinli olsun, şöyle olsun.
Bence açıkçası çok proteine zaten ihtiyaç, yani gerek yok. Zaten cheat dediğin şey zaten protein, zaten diyet yapıyorsan zaten alıyorsun. Yani proteini zaten alıyorsun bir miktarda. Karbonhidrat kaynağını değiştirmek, tat olayını değiştirmek için yani ne yenir? İşte herkesin kendi tercihidir. Kimi yağlama sever, kimi pide sever, kimi pizza sever. Ben hepsini seviyorum. Bu ayrı. Kimi donut sever, kimi muffin sever, kimi baklava sever.
Pide.
Pide. Yani o yüzden hani buna çok fazla bir şey diyemiyorum. Şunu yiyin, bunu yiyin diye ama dikkat etmeniz gereken hususlar var tabii ki de. Yine eğer cheat day mi yapıyorsunuz, peki meal mi yapıyorsunuz? İşte bunu da bir belirlemek lazım önce kafamızda. Özellikle cheat day yapıyorsanız aralarda ciddi anlamda biraz uzun süre es vermeniz gerekebilir.
Yemek arasında peş peşe girmeyin. Hani böyle göz açlığı. Ben öyle yaptım şahsen ve hiç hoş olmadı benim için. Peş peşe, peş peşe, peş peşe böyle 3 saat, 4 saat ve hani az az. En azından her şeyi yiyebileceğiniz bir sistem oturtabilirsiniz. Atıyorum minik bir sabah kahvaltısı güzel. Day'den bahsediyorum. Hani bir 2 saat sonra böyle gene minik bir atıştırmalık. Sonra gene minik. Hep bu şekilde araya bir antrenman. O gün tabii ki de yapmanız gereken en güzel şey kardiyo da eklemek. Sabah veya artık akşam. Yani veya antrenman sonu da çok taraftar değilim ama genelde böyle cheat günlerinde ciddi anlamda biraz böyle hem daha fazla yemenizi sağlar bu arada. Hem de en azından çok fazla şişkinlik yapmaz, hazımınızı daha da hızlandırır. Artı eğer herhangi bir şey hassasiyetiniz varsa hassasiyetiniz olan şeyi yemeyin. Ben yedim <laughs> dediğim gibi çok kötüydü. Gluten hassasiyetim var, laktoz hassasiyetim var. Hepsini yedim ve böyle 6 aylık gibi gezdi karnım ve yedikçe karnım şiştikçe daha fazla yedim. Yedikçe daha fazla şişti. Bu döngüden çıkamadım. Tam bir hafta boyunca bunun çilesini çekiyorum. Hala daha anca toplamış. Böyle bir 10 gün falan oldu galiba neredeyse. Daha yeni yeni topladı karnım kendini. O yüzden yani dikkat etmeniz gereken husus hangisini yapacağınız. Day'den ziyade ben meal taraftarıyım. Meal yaparken de şuna dikkat edin. Öğün çıkartın. Yani atıyorum günde 5 öğünlük bir diyet planınız var. 4. öğünü mü yapacaksın cheat meal olarak? 4. öğünü çıkart, onun yerine bir tane meal koy. Hani <coughs> en azından büyüme dönemindeysen bile veya işte diyet yapıyorsan bile, zaten definasyondaysan bile çok fazla sorun yaratmaz sana. Büyüme dönemindeysen de ciddi anlamda yağ depolamamış olursun. Hem de mental olarak kendini daha iyi hissedersin.
Hocam peki şey de var aslında, planlama konusu değil mi? Yani bir cheat day yapacaksak da planlamamız lazım. Önceden, yoksa öyle Allah ne verdiyse girelim mi?
Ya az önce dediğim gibi işte belli başlı bir plana oturtmanız gerekiyor. Yani oturması lazım.
<laughs> Saati bile.
Hani saati saati yazın yani. Bir de yazın mesela ben en son ilk cheat'imizde yazmamıştım. İkincisinde planlayamadık.
Planlayamadık.
İkincisinde çok güzel planladık. Saat saat böyle hani gittik ama ona rağmen bana dokundu. Ama siz böyle güzel güzel planlayabilirsiniz. Ben biraz açgözlük yaptım çünkü Haziran'dan beri neredeyse diyetteyim. Ve bu ikinci cheat'im oldu tabii neredeyse. Böyle hani gözüm döndü bir an. Bu kadar mideye bu kadar pizza soktum falan en son gece saat 11'de. Hoş olmadı benim için. Planlamanızı iyi yapın. Sizi dokunmayacak şekilde götürsün hikaye. Ama yine söylediğim gibi day değil, bence kesinlikle meal taraftarıyım ben artık en azından. Ki daha rahat olur. En az tek öğün yersiniz, şişkinlik yapmaz, ertesi gün rahatsızlık vermez.
Mental olarak biraz rahatlatabilir.
Peki aşırı süper yaygın şöyle bir şey var. Çok fazla diyet yapan insanlar arasında şöyle bir yeme bozukluğu sendromu olan şöyle bir şey var. Ben bu akşam İskender yedim. En iyisi yarın kahvaltı etmeyeyim ki o İskender kendini sıfırlasın.
Yok, öyle bir şey maalesef yok arkadaşlar. Diyetini bozduysan ertesi gün tekrardan normal rutine dönmek zorundasın. Normal rutine dön ki vücudun ciddi anlamda bir tepki vermesin. Saçmalamasın. Sen bir gün önce diyetini bozdun. Sabah niye o zaman yemeğini yemiyorsun? Yemeğini yemen lazım. Sen normal rutine döneceksin ki o bir önceki yediğin şey seni çok fazla rahatsız etmesin. Ama sen rutin döngünü bozarsan bu sefer sonrası için de problem yaşarsın.
Yani ertesi gün yemesek onun kalorisi sıfırlanmıyor mu?
Hayır, yok, öyle sıfırlanmıyor maalesef. Öyle kalori sıfırlama butonumuz maalesef yemek yemeyerek yok.
Peki niye?
Nasıl niye?
Niye? Yani aslında vücut tamamen açlık psikolojisine girip o zaman o yediğini de tutuyor değil mi?
Evet, depolama yapacak bu sefer yani yediğin ve günün aslında bu sefer günün kaçacak. Biz normal sen aldığın kaloriyi zaten günlük olarak yakıyorsun ya.
Hı hı.
Öyle bir durum var.
Evet.
Yediğin yemek hemen çalışmıyor bu arada. Tabii ki de 2 gün 3 günlük bir süreci var bunun sindirilip dağılması vesaire. O kadar hani bugün ben yedim hop yarın şey değilim. Çeşitli materyaller, farmakolojik şeyler kullanılmıyorsa. O yüzden yani sen zaten kalorini zaten günlük harcıyorsun. Tamam, ertesi günü zaten sen normale dön. Normal rutinine devam et. Zaten her şey tık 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 yerinde oturacak. Sen kendini sabah aç bıraktın. Yedin. Bu sefer yemek saatin kaçacak. Aldığın kalori bozulacak. Ertesi gün tekrardan bu sefer kahvaltı yapacaksın. Zaten bozduğun bir sistemi daha da bozup sonra tekrar düzeltmeye çalışıyorsun. Mantıklı değil. Zaten sistemi bozdun. Okey, sorun yok. Ertesi gün tekrar baştan, sıfırdan. Tabii ki de hani sıfırdan dediğim hani böyle tekrardan normal rutine dönersin. Bu hiçbir sorun yaratmaz ama sırf yani o şekilde yaptın. Hadi açlık bırakayım. Yok 15 saat kardiyo yapayım. 10 saat 20 saat aç kalayım. Gerek yok böyle bir şey. Yani bunu yapacaksan cheat yapma. Bu kadar kendine işkence çektireceksen. Çünkü zaten keyifli bir şey. O keyfi en azından anlık çıkartın. Devam et.
Peki o an çok keyif aldık ama sonra dedik ki ya bir baktık işte kilomuz artmış, bir baktık karnımız şişmiş. Aşırı suçluluk duyduk. Ne yapacağız?
Ya şöyle işte gene dediğim gibi hassasiyetin olan şeyleri tüketmemen gerekiyor. Bunlar eğer tek öğünde bu şekilde oluyorsa zaten bunun içinde hassasiyetin olan şeyler vardır. Bunları iyi gözlemlemen gerekiyor. Bunları dikkat ederek yaparsan zaten fiziksel olarak çok ciddi bir problem yaşamazsın. Ha, mental olarak pişmanlığın onun önüne geçemezsin. Onun için ne yapıyorsun? Ertesi gün kendini sıfırlamıyorsun. Kahvaltıda. Kahvaltını yapıyorsun ilk öğününü. Rutinine devam ediyorsun. Bu en azından mental olarak seni biraz daha rahatlatır. Ama dediğim gibi o pişmanlığı kesmek çok zor.
Hocam ya brownie alerjimiz varsa?
O zaman very berry muffin yiyeceksin o zaman.
Very very muffin.
<laughs> Muffin. O zaman onu yiyebilirsin.
Buradan Very Very Muffin'e de teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle inanılmaz bir şey.
Gerçekten kendisi bir icat. <laughs>
İnanılmaz bir şey. Ben ama çikolatalı muffinciyim daha çok galiba ya o konuda.
Yani.
Ne? O konuda evet öyleyim biraz galiba.
Hocam burada sizi desteklemiyorum.
Farkındayım. <laughs>
<laughs> Peki bir sorum daha var. Şey demiştiniz ya, bu işte 2-3 güne çalışır.
Aha.
Ya bu ne demek? Gerçekten metabolizmayı hızlandırıyor mu bizim yaptığımız böyle farklı bir öğün? Yani nasıl bir etkisi olmasını bekliyoruz?
Ya şöyle 2-3 güne çalıştır dediğim konu şu aslında. Sen yediğin yemekler sana gün içinde zaten spesifik olarak çalışmaz. Enerji anlamında verebilir ama diğer besin değerleri anlamında hemen gelmez. Yani bunu sağlayacak en yegane şey dışarıdan alınan farmakolojik ürünlerdir. Bunları da zaten tavsiye etmiyoruz. Konumuzla zaten hiç alakası yok. Yani sen bir tane yemek yedin, bu sana bugün gün içinde çalışmaz. Bir iki günlük bir periyodu vardır, süresi vardır. Bu sürede çalışır, emilimi anca vesaire vesaire dağılır. Diğerine demiştin?
Yani bir gerçekten metabolizmayı hızlandırıyor mu?
Ya metabolizmayı hızlandırıyor mu? Zaten hızlı hızlı gidiyor aslında diyet yaptığın zaman. Metabolizman zaten yavaşlamaz. Yağ oranı düştükçe zaten metabolizman daha da hızlanmaya başlar. Ama hani bununla alakalı spesifik bir bilgi var mıdır? Açıkçası ben vakıf değilim çok fazla. Bilmiyorum da.
Hocam bir de unuttuk. Bir şey daha soracağım.
Hı.
Su. Su içmeye devam mı cheat day yaptığımızda ya da cheat meal yaptığımızda?
Tabii ki suyu kesinlikle içmen gerekiyor.
Daha mı çok içmemiz lazım?
Yok, hayır, daha fazla içmen gerekmiyor. İşte day mi yapıyorsun, meal mi yapıyorsun, ne yedin, ne içtin ona göre ayarlaman gerekiyor ama hani yemek yerken su içmeyin mantığı artık kalktı. Hani o yok hani şişir diye. Artı aksine daha rahat taşınmasını, daha rahat sindirilmesini sağlayacaktır. O yüzden su için, suyla alakalı hiçbir sorununuz yok. Özellikle çok bozduysan suyu hatta gün içinde ve ertesi gün, ha mesela şöyle yapabilirsin bak. Çok bozdun değil mi bir gece önceden?
Çok ama. Brownie'ler.
Ertesi gün suyu biraz fazla içersin normal içtiğinden. Biraz da kardiyo eklersin. En azından döngüyü biraz daha yavaşlatır. Zararı biraz daha aşağı indirmeye çalışabilirsin. Yani en azından diüretik hareketi eyleme geçirip vücuttan daha fazla bir şekilde atıp yerine koyabilirsin.
Daha önceki bir videoda da söylemiştiniz ama favori cheat meal'ınız <laughs> hala poğaça mı? Gluten hassasiyetinden sonra.
Gluten hassasiyetinden sonra hala poğaça diyebilirim. Diyebilirim kesinlikle ama yiyemiyorum.
Sabah da kokusunu duyduk.
Yiyemiyorum ama diyebilirim yani gerçekten ve yiyebileceğimi de daha düşünmüyorum açıkçası bu son geçtiğim 10 günlük periyottan sonra bir daha yani sadece pirinç, et, sebze falan galiba bize yani bundan sonra. Çünkü hani yarış süreci veya yarış dışı da aynı şekilde devam edecek gibi hissediyorum. Çünkü çok ciddi bir gluten hassasiyetim, laktoz hassasiyetim var. Fıstığa bile alerjim var. Evde inanılmaz bir fıstık ezmesi var ve dokunamıyorum hiç. Ki zaten diyetimde de yazmıyor şu anda, o ayrı ama yine konumuza dönecek olursak kesinlikle poğaça diyorum.
Ama galiba artık bundan sonra tereyağlı pirinç olacak sanırsam ya. Tereyağlı pilav galiba yeni favorim. Galiba o olacak.
Şehriye de koyabilir miyiz?
Koyarız tabii.
Ama şehriyede de gluten var.
Anne pilavı. Anne pilavı diyebilir miyiz ya?
<laughs>
Ya o kadar da gluten gelmez.
Buradan annemize sevgiler yolluyoruz. Çok güzel pilavlar.
Sevgiler, saygılar hepsine. O yüzden galiba bundan sonraki cheatlerimizi anne pilavıyla yapacağız. Hayatımıza devam edeceğiz.
Sorularımız bitti. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim arkadaşlar. Buraya kadar izlediniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Yorumlara bir şeyler yazabilirsiniz. Aklınıza takılan, anladığınız veya anlayamadığınız, merak ettiğiniz bir şey olursa alt tarafa yazın. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Sevgiyle kalın. Peace out adamı.